Bugün Hüseyin Korkmaz kardeşimiz de şehit olarak Allah'ın bu emrini yerine getirmiş oldu. Rabbim şehadetini kabul eylesin. Ölümler içerisinde en güzel ölüm şekli şehit olmaktır. Şehidimiz Hüseyin Korkmaz kardeşimize dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Rabbim şehadetinizi kabul eylesin. Buyurun namaza.
Ağlıyor, şehidini son yolculuğuna uğurluyor. Piyade Sözleşmeli Er Korkmaz Gaziantep'te baba ocağı
Allahu Ekber.
Vatan toprağına emanet edilecek. An itibariyle şehidimizin cenaze namazı kılınıyor. Cenaze namazına
Allahu Ekber.